Elhamdülillahi Rabbil alemin vel akıbetu lil muttaqin ve la udvane illa ala'z zalimin. Allah nasip ederse bugün çok önemli bir muhavere üzerinden konuşacağız. Çok elzem olduğuna inandığım ve üzerinde çokça durulması gereken Müddessir suresindeki birkaç ayet üzerinden yola revan olacağız inşallah. Ki cehennem ashabının niçin cehennemlik olduklarını anlatan, ciddi anlamda da tehdit barındıran muazzam ve fevkalade bir ayet-i celileler manzumesine konuşacağız inşallah. Konuşacağımız ayet-i celilelerin az öncesinde Şanı Yüce Allah Celle Celaluhu Ashab-ül Yemin dediğimiz kitabını sağ elden alanların cennette birbirleriyle muhavere halindeyken açılan bir pencere neticesinde cehennemliklere sorduğu bazı sorular üzerinden ve onların verdiği bazı cevaplar üzerinden o dönemdeki yaşanan ve o andaki yaşanan ciddi anlamdaki kaygı, korku, endişe, tehdit yahut şükrün bir penceresini günümüze açacak ayet-i celilede. Şanı Yüce Allah Azze ve Celle Müddessir suresinin kırkıncı ayetinde buyuruyor ki Fî cennâti yetesâelûn anil mucrimin. Cennette bulunan ashab-ül yemin dediğimiz kişiler mücrim olan cehennemliklere diyecekler ki şöyle soracaklar. Mâ selekekum fî sakar. Sizi sakar cehennemine sokan nedir? Nihayetinizin sakar cehennemi olmasına sebep olan ameller nelerdir? Bakın altını çizerek söylüyorum. Cehennemlik olmanıza sebep olan ameller nedir diye cennette olanlar cehennemde olanlara soruyorlar. Verdikleri ilk cevap şu. Allah için dikkat ediniz. Kalu lem neku minel musallin. Biz namaz kılanlardan değildik. Bugün ben Müslümanım ama namaz kılmak zorunda değilim diyerek kendince Allah Celle Celaluhu'ya isyan eden, itiraz eden, baş kaldıran, onun hükmüne karşı ciddi anlamda isyan bayrağı çekenler yahut kıymetli alim Ebu Bekir Sifil hocama karşı onun bazı alimlerden aktarmış oldukları verileri, bazı alimlerden aktarmış oldukları fetvaları bahane edip ona çirkin söylemlerde bulunanlar bu ayet-i celilenin ciddi anlamda tehdidi karşısında tir tir titremeleri gerekmektedir. Bitti mi? Hayır. Devamında da diyorlar ki وَلَمْ نَكُ نُطْعِمُ الْمِسْكِينَ Ve biz miskinleri, fakiri, fukarayı, yetimi, öksüzü doyuranlardan, onlara, onları yedirip içirip ikramda bulunanlardan değildik. Dikkat edin. Burası elzem ve önemli. وَكُنَّا نَخُوضُ مَعَ الْخَائِضِينَ Ve biz kim günaha giriyorsa onlarla beraber günaha girerdik, günaha dalardık, eğlenirdik, günümüzü gün eden eyyamcılardan olurduk. Ve kunna nukezzibu biyevmiddin. Ve biz din gülünü yalanlayanlardandık. Ta ki hatta etanel yakin. Bizlere ölüm geldi. Ölüm gelene kadar biz bu hal üzerindeydik. Ve Allah Azze ve Celle ayetin devamında buyuruyor ki فَمَا تَنْفَعُهُمْ شَفَاعَةُ الشَّافِعِينَ اِلَى آخِرِ ayet. Şefaatini umdukları, yardımını umdukları kişilerin şefaati onlara fayda vermeyecek. Onlar orada o gün Sakar cehenneminde ebediyen yanacaklar.
Kiminle dost olduğumuza dikkat etmek durumundayız. Bu dinin omurgası as-salatu imaduddin hadisi şerifine binaen namazdır. Namaz olmadan din binası çökmeye mahkumdur. Hayatında namaz olmayan Müslümanlar kalbinin temizliklerine aldanmasınlar. Kalplerinin temizliği hiçbir surette onların ahirette sakar cehenneminden kurtulmalarına Allahu alem vesile olamaz. Zira kalpleri onların kalbinden daha temiz olan peygamberlerin tamamı namaz kılmıştır. Asla ve kat'a namazdan uzak düşmemişlerdir. Yetimi, öksüzü yedirmek, içirmek, giydirmek yahut onların genel anlamda ihtiyaçlarını karşılamak çok elzem ve önemlidir. Burada çok çirkin bir şey duydum. Mesela şu an burada fındık dönemi ve kimilerinin öşür kendilerine hatırlatıldığında şöyle dediklerini duyuyoruz. Bizimle beraber mi ektiler, biçtiler? Bizimle beraber mi doyurdular? Yani bizimle beraber mi iş yaptılar, yoruldular, topladılar? Haşa, bu onların parasıdır. Bunu emreden şanı yüce Allah Celle Celaluhu'dur. Böyle bir şeye söylemde bulunmak, onların hakkını vermemek, onların parasını çalıp gasp etmek bu ayetin tehdidine girmek demektir. Bazı kişiler mesela çok ciddi anlamda çirkin konserler oluyor ve biz bu konserlere tepki veriyoruz çünkü biz Müslümanız. Mohsen Namjoo'nun ülkemize verecek olduğu çirkin konserlere vermiş olduğumuz tepki gibi. Bunun üzerinden bazı eyyamcılar Müslümanlar sanat düşmanı diyerek, ki sanat deyince bile sanatın kendisi zaten Arapça bir kelime, akla Müslümanın gelmesi gerekir. Müslümanlar sanat düşmanı diyerek Müslümanlara etiket etmeye gayret ediyorlar. İşte bu günübirlikçiler kim günaha dalıyorsa onlarla günaha dalan ashab-ı sakardır. Sakar ashabıdır. Zira onlar sırf günaha dalabilmek için bu yaptığınız günahtır, nihayeti sakar cehennemidir diyenlere karşı günaha dalanların yanında yer alıp onların aleyhine konuşan kimselerdir. Allah Azze ve Celle onlardan uzak eylesin, onlardan beri eylesin. Zira şefaatini umdukları hiçbir önder, lider, kanaat önderi kendilerine o gün hiçbir surette yardımcı olamayacak. Peygamberlerin bile nefsi dediği günde nefsi için bu dünyada Allah'a isyan bayrağı çekenlerin liderliğinin hiçbir önemi olmayacak ahirette. Allah Azze ve Celle içerisinde çetin bir azabın olduğu, içerisinde kendi şanına layık bir azabın olduğu din gününde bizleri azabından emin eylesin. Cennet ashabı olan ashab-ül yeminden kılsın. Ashab-ı sakardan ve o ahlakta olan kişilerden hem dünyada ve hem de ahirette uzak eylesin, emin eylesin, beri eylesin inşallah. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Selam ve dua ile kalın inşallah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.